Evet kardeşler, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda cümlede anlamdan bahsedeceğiz. Bir önceki videoda neyden bahsettik? Sözcükte anlamdan. Gelin cümlede anlamda neler var? Şimdi bir, anlamlarına göre cümlelerden geliyor. Nedir bu? Paragraf verecek Ö S Y M size. Bir numarada karşılaştırma, ikide saptama, üçte varsayım, dörtte öngörü. Yani notunu al. Birinci soru kalıbımız cümlede anlamdaki anlamlarına göre cümleler. İkinci soru kalıbımız kıymetli. Hemen geliyorum, gene buraya geçtim mi? Kör olmayası kafasına göre sağa sola geçiyor. Aha da bu. İki cümlenin birleştirilmiş hali. Notunu al. İkinci soru kalıbımız iki cümlenin birleştirilmiş hali kardeşler. Gel. Üçüncü soru kalıbımız kesin yargı. Yukarıya bir cümle verecek. Bu cümleden hareketle hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Neymiş? Anlamlarına göre cümleler. İki cümlenin birleşmiş hali kesin yargı. Sonra devam ediyorum kardeşlerim. Kesin yargı ve anlamlara göre cümleler dedik. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka söylemem gereken bir şey var mı? Yok. Bunlar var. Şimdi bir tane de, bir tane de. Şimdi ne dedik? Kesin yargı, anlamlarına göre cümleler, iki cümlenin birleşmiş hali. Şimdi cümlede anlamda giden bir soru kalıbı daha var. Ama e, o da ilk kez bu sene çıktı. E, iki bin yirmi iki T Y T kitapçığını açın. beş numaralı soru. Sol tarafta en üstte en sol köşede yer alıyor. Yukarıya dört tane soru verdiler. Aşağıya beş tane cevap. Sorularla cevapları eşleştirme sorusuydu. Ona da bir bakın, tamam mı kardeşlerim? E gelin hız kesmeden biz sorularımıza başlayalım. Hangisi söylenemez? Karşılaştırma nerede var? Bak karşılaştırma şu. İpuçları. En, çok, daha, göre, fazla, kadar gibi kelimeler görürseniz karşılaştırma var deriz. Orhan Kemal edebiyatımız için çeşitli bakımlardan en önemli yazarlar. Anahtar kelimeyi gör, karşılaştırmayı işaretle. İkinci sözcük saptama. Dur! Hocam değil. Saptamayla değil. Korkma lan bilgisayarın başında. Saptamayla değil. Çıkarımı karıştırayım. Cahil, karıştırma. Çıkarım özneldir. Saptama nesneldir. Nasıl yani? Kardeşlerim, atıyorum. Ben kız arkadaşımı ailemle tanıştırdım. Biri geldi size dedi ki Aker Hoca kız arkadaşını ailesiyle tanıştırmış. Şimdi bunu size fotoğraflarla, videolarla ispatlayabilir mi? Evet.
İspatlayabildiği şeyler nesnel midir? Evet. Saptama nesnel cümlelerdir. Ama hemen oradan biri çıktı gıybetçi bir kız dedi ki ay dedi Aker Hoca demek ki kız da ciddi düşünüyor dedi. Bu nedir? Çıkarım. Bir olaydan kendince öznel bir pay çıkarmaktır. Çıkarım özneldir, saptama nesneldir. Unutma. I dedi, bıt dedi, ela ela al notunu. İki. Bakalım nesnel bir cümle olmak zorunda. Türk halkına yukarıdan değil aralarından bakan ender yazarlardandır. Lan bunu hocam bize ispat, pardon iki numaralı cümle buraya okuyorum. Yeni bir roman anlayışının yanı sıra yeni bir hikaye anlayışına geçilirken öncülük etmiştir. E ben açıp işte realizm akımıyla yazılıyordu ama şimdi romantizm akımıyla yazmış diye açıp önüme bunu ispatlayabilir miyim? Bu adam bunu ilk yapmıştır diye ispatlarım. O zaman saptama. üç. Öznellik vardır diyor. Bakıyorum Türk halkına yukarıdan değil aralarından bakan ender yazarlardandır. Abi bana göre ender yazarlardan değildir. Herkese göre değişir. dört. Çıkarım. Öznel bir cümle olacak, unutma. İspatlayamayacak. Halka anlatırken insanlara sevgisini, güvenini hiç yitirmemesi, anlayış dolu tavır içinde kalabilmesi dünya görüşünün sağlamlığını gösteriyor. Bana göre göstermiyor abi. Anlatabildim mi? Öznel, nesnel, yani bunlara dikkat. Bak anlattım. Çok basit. beş numara cümle bir öneridir. Adı bu bakımdan her zaman iki büyük ustası Gorki ve Nazım Hikmet'in yanında anılacaktır. Bu bir öneri değildir ki. Bu bir tahmindir. Öngörüdür diyebiliriz. Yani öneri değildir. Öneri nedir? Bunu şöyle yaparsan daha güzel olur. Tavsiye, öneri budur. Bu cümle değildir. Şimdi gelelim devam. Şimdi ben buraya geleceğim ama şimdi burada da şunu yapmanızı istiyorum. İki cümlenin birleşmiş halinde. Sizlerden ricam. Şimdi cümleleri okuyacağız ikisini de ve okurken anahtar kelimelerimizi yuvarlak içine alacağız. Ve şunu sakın unutma. Yorum yok. Asla yok. Bu e, T Y T'de uzun yıllardır soruluyor ama K P S S'de ilk kez iki bin yirmide geldi. Bir de iki bin yirmi ikide iptal olan sınavımızda geldi. Bakalım neymiş? Teknolojinin süratle geliştiği ve internet özelliği bulunan her türlü cihazın hayatımızı derinden etkilediği günümüzde ne yazık ki güvenlik konusu sorun olmaktadır. Bak, teknolojinin geliştiği her türlü cihazda hayatımızın içindeymiş. Ve güvenlik konusuysa sorunmuş. Teknolojinin gelişinden her cihazda olan ve güvenlik konusunda zafiyetinden bahsediyor. Üreticilerin güvenlik konusunda ard arda yaptığı açıklamalar bile artık endişe gider, endişeleri gidermiyor. Bak, üreticilerin bu sorun hakkında konuşmaları hiçbir çözüm bulmuyor. Cihazlardaki güvenlik sorunu, üreticilerin konuşmaları ve bunu geçiştirmeleri. İndim aşağıya. Güvenlik meselesi geçtim yukarıda. Evet. Teknolojinin hızla geliştiğini, bak süratle gelişti diyor. Var. İnternet kullanımına imkan veren çeşit çeşit cihazların var. Yaşamımızı etraflıca etkilediği var. Bu dönemde, yani günümüzde maalesef bir dert olmaktadır. Sorun olmaktadır. Üreticilerin var. Bu konuda, güvenlik konusunda yani peş peşe yaptıkları açıklamalar artık kaygıları ortadan kaldırmamaktadır. Gidermemektedir. Cevap Adana. Yani yorum yapmadan çözerseniz olay bu. Asla yorum yok. Yukarıda ne varsa tık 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 eşleştireceksin. Diğerlerine de bakalım bir iki seçeneğe de kafana tam otursun. Mesela teknolojinin geliştiği, internetin yaygınlaştığı, iyi de internetin yaygınlaştığı yok ki. İnternet özelliği bulunan cihazlar var. Bak tek kelimede gidiyor. Yukarıda öyle bir şey geçmedi. Teknolojik gelişmeyle birlikte hayatımıza gelen, hayatımızı derinden etkileyen internet özelliği bulunan her türlü akıllı cihazın bizi etkilediği günümüzde ne yazık ki güvenlikle ilgili sorunlar üreticilerin ard arda yaptığı açıklamalar ile giderilmeye çalışılmakta. Bak, açıklamalarla giderilmeye çalışılmıyor kardeşlerim. Öyle bir şey yazıyor mu yukarıda? Sadece bununla ilgili açıklamalar yapıyor. Giderildiği ile ilgili bir durum yok. Tek kelimeden gidiyor. Üreticilerin ard arda yaptığı güvenlik sorunuyla ilgili açıklamalar teknolojik gelişmenin doğal bir sonucudur. İşte Allah aşkına böyle bir şey var mı yukarıda? Teknolojik gelişme ve internet özelliği bulunan cihazlar geliştikçe, cihazların gelişmesinden bahsetmiyor ki. Cihazlardaki güvenlik sorunundan bahsediyor. Yani yukarıda olmayan her kelimeyi elediğinizde A çıkar. Peki gelelim bir sonraki sorumuza. Hemen açıyorum. Bir sonraki soru. Yine asla yorum yok. Başlıyoruz. Sinema kurumu seyircinin bir filmi anlamlandırma etkinliklerinin yalnızca filmlerle sınırlı kalmasının ötesine geçmesini sağlamaktadır. Bak, sinema kurumunun seyircinin bir filmi anlamlandırma, filmi anlamlandırma etkinliklerinin yalnızca filmleri sınırlı kalmasının ötesine geçmesini sağlamaktadır.
Ötesine geçmesini ne yapıyor? Sağlıyor. Filmlerin reklamları, fragmanları, afişleri, film eleştirileri, gazete haberleri gibi ögelerle seyircinin sinema pratiğinde kullanacağı anlamlandırma biçimlerini besler. Yani filmle ilgili yapılan her türlü şey seyircinin filmi anlamlandırmasında ona yardımcı olur. Sinema kurumu, evet, izleyicinin filmi anlamlandırmasında var. Etkinliğini sadece filmle sınırlamayarak, değil mi, ötesine geçiyor. Filmlerin reklamlarını, fragmanlarını, afişlerini, film eleştirilerini, gazete haberleri gibi ögelerle sinema pratiğinden yararlanacağı anlamlandırma şekillerini çoğaltarak filmin ötesine geçmesini temin ediyor. Besler ve daha da anlamlandırır. Bitti. Hocam diğerlerine bakalım. Sinema kurumu, filmlerin reklamları ve fragmanları, afişleri, film eleştirileri, gazete haberleri gibi ögelerle seyircinin sinema pratiğinde kullanacağı anlamlandırma biçimlerini besleyip geliştirerek. Bak, geliştirmekle ilgili bir şey var mı? Yok. Sadece kaynak olur. Besler. Geliştirmek yok. Sine, seyircinin filmi anlamlandırma etkinlikleri sınırlıdır. İyi de sınırlıdır diye bir şey demedi ki. Adam sadece anlamlandırırken kullanılan şeylerden bahsetti. Seyircinin filmi anlamlandırması zordur. Ne alakası var? Öyle bir şey demiyor ki adam. Zordur demiyor. Sadece anlamlandırır, biz de onu çeşitlendiririz diyor. Filmlerin reklamları, fragmanları, afişleri, film eleştirileri, gazete haberleri gibi ögeler seyircinin filmi sınırlı bir bakış açısıyla değerlendirmesinin sınırlı bir bakış açısı var demiyor ki yukarıda. Yani yukarıda olmayan hiçbir şeyi aşağıda işaretlemeyin. Sadece bunu istiyorum sizden. Ve bu soru kalıbında asla yorum yapmayacağız. Tamam mı kardeşlerim? Yorum yapmazsanız daha rahat bir şekilde çözeceksiniz. Şimdi gelelim kesin yargıya. Yine kesin yargı sorularında yukarıda ne varsa aşağıya ineceğiz abi. Unutma. Ne varsa aşağıya. Kalıcı öğrenmeyi hedefleyen bilim insanlarının geliştirdiği P A S teorisi, insan davranışlarının laboratuvar ve sınıf ortamında incelenmesiyle elde edilen verilere ve beyin üzerinde yürütülen incelemelerle dayandırılarak oluşturulmuştur. Şimdi kalıcı öğrenmeyi hedefliyoruz ve bilim insanları bu teoriyi geliştiriyorlar. Laboratuvar ve sınıf ortamında incelenen ve elde edilen verilere göre beyin üzerinde yürütülen incelemelere dayanılarak oluşturulur. Beyin üzerinde yürütülen incelemelere dayandırılarak P A S teorisi uygulanmış. Başlıyorum. P A S teorisi sayesinde eğitim kurumlarında önemli başarılar. Yukarıda öyle bir şey demedi. P A S teorisi öğrenme faaliyetleri üzerinde gelişen ilk teoridir. İlk teori olduğuna dair bir şey var mı? Yok.
Bilim insanları öğrenme süreçleri üzerinde yaptıkları araştırmaların sayısını yıldan yıla artırıyor. Yıldan yıla arttığına dair bir şey yok. Pas teorisinin geliştirilmesinde gözlemden ve deneysel süreçlerden yararlanmıştır. Hop, laboratuvar. Laboratuvar nedir? Deneysel. Çok pardon. Deneysel. Sınıf ortamında incelenme gözlemden yararlanılmıştır. Cevabımız Denizli. E'ye bakalım. Pas teorisi yürüten öğretim faaliyetleri sayesinde insan beyni kapasitesi artırılmış. Alakası yok. Mal yine mal. O yüzden yapacak bir şey yok. Kurban olduğum. Yorum yapmadan aşağı insene, canını yerim senin. Gel bir sonraki soru. Ee, Cambridge Üniversitesi'nden İngilizce seviyesi olurken ben. Araştırmacılar yüksek çözünürlüklü bir mikroskopla baykuşların sessiz uçmalarını sağlayan tüy yapılarını derinlemesine incelediler. Bu incelemeler sonucunda da tüy yapılarını örnek alıp sesin içine hapseden yepyeni bir yüzey malzemesi geliştirdiler. Vay! Şimdi mikroskopla baykuşların sessiz uçan yaprak kanatlarını, yapılarını inceliyorlar ve bunun sonucunda da tüy yapılarını örnek alıp yepyeni bir yüzey malzemesi geliştiriyorlar. İyiymiş lan bu. Ortaya çıkan sesleri en iyi şekilde izole eden madde yalnızca baykuşlarda bulunuyor. Abi saçmalama, öyle bir şey demiyor adam sana. Baykuşlardan yola çıkarak bunu üretiyor. Bilim insanları baykuşlardan birçok bilimsel araştırmada iyi de birçok bilimsel araştırma yaptıklarına dair bir şey yok ki. Biz, bize sadece adam bir tanesini söyledi. Devam. Baykuşların fiziksel özellikleri kimi araçlara verilen şekilleri ilham kaynağı olmuştur. Bak, araçlar diyor. Ne alakası var? Baykuşlar ses yetileri olmayan canlılar arasında yer almaktadır. Abi ne alakası var? Sadece uçarken ses çıkarmama özelliğinden bahsediyor. Araştırmacılar baykuş tüyü üzerine detaylı bir çalışma gerçekleştirmiş mi? Evet. Bitti abi. Bu kadar. Lan ne alakası var diğerleriyle? Yorum yapmasan cevaba çok kolay ulaşabiliyorsun kıymetlim. Gelelim şimdi diğer sorumuza. Şimdi adam ne demiş bak. Hangisinde ayrıca verilenle uyuşmamaktadır diyor. Şimdi yakınma sitem ne demek onu bir anlatayım. Şimdi sitem delikanlılıktır. Yakınma şerefsizlik, arkadan konuşmadır. Nasıl? Kız Zübeyde, seni geçen gün aradım. Niye telefonlarımı açmadın? He? Mikrop çirkin Allah'ın kitabın yok mu senin? Beni aramamasından rahatsızım. Delikanlı gibi suratına söylesem bu sitemdir. Sitem delikanlılıktır kardeş. Ama dedim ki Mahmut, Zübeyde'yi aradım, telefonlarımı açmadı. Allah'ın belası çirkin bıyıklı mikrop dedim. Bir de aramam dedim. Bu ne? Yakınma, sitem, delikanlılık, yakınma bir şeyi başkasına anlatmaktır. Notunu al. Sitem, delikanlılık, yakınma, şerefsizlik. Gel şimdi buraya. Son zamanlarda çoğu T V programının bir takım ilkesel duruşlarından ayrıldığı söylemeliyim. Lan! Televizyon programlarına git söylesene. Bize niye anlatıyor?
Şerefsizlik. Doğru. Çünkü bize anlatıyor, arkadan konuşuyor. Zamanında yediğin urmalar, ay pardon, zamanında tüm vaktimi esas yapmam gerekene yani okumaya ayırsaydım, ayırsaydım var, tutan mı vardı? Şimdi bu denli yorulmazdım. Murlan belası. Kardeş, pişmanlık mı? Evet. Fıçık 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 fıçık. Pişmanım, vıttırı vızdık adamlar. Gel. Etkinlik için gönderilen yiyecek kolilerinin yetmeyeceği aşikar. Azımsama doğru. Azımsama aynı zamanda nicel anlamlıdır. Yani sayılabilen. Her gün gazetelerde yayınlanan o trajik insan yaşamlarına şaşırmaz olduk toplumca. Kanıksama. Kanıksama ne biliyor musunuz? Alışma, duyarsızlaşma. Nelere alıştık? Kadın cinayetlerine alıştık. Trafik kazalarına alıştık. Çocuk istismarlarına alıştık. Çok affedersiniz, okullarda işini adam gibi yapmayan hocalara da alıştık. Kusura bakmayın, söylemek zorundayım. Bugün dünyanın ve ülkemizin de sayılı mühendislerinden, bilirsiniz isim vermeyeceğim, e, aynı zamanda konuşma bozukluğu olan engelli bir mühendisimiz, Türkçe öğretmeni yıllar önce onu aşağıladığı gerekçesiyle, sırf ona inat olsun diye bir tane bile Türkçe sorusu yapmadan Türkiye yirmi beşinci olabiliyorsa bu da bizim ayıbımız olsun. Ve bunu yıllar sonra söyleyebiliyorsa bu da bizim utancımız olsun. O yüzden kanıksama istenmeyen bir şeye zamanla alışmaktır. Gel. Kızlar lan yatsıma neydi? Yatsıma neydi? Yatsıma inkar etmeydi. Erkeklerin kurduğu inkar cümlesi. Ben yapmadım, halamın kızıydı, yok benim kankimdi. Bir oku burayı. Öteden beri yaptığımız onca anı varken beni değil de bir başkasını araman beni gücendirdi. Adamın yüzüne karşı çatır çatır konuşuyor. Bu sitem yatsıma değil. Abıt bıtık bıtık. Ulan bu işte. Başka bir şey yok. Gel. Başkası. Oo. Kanka. Abi efsane bir şey ya. Bak şunu bir okuyalım. Allah Allah senin belanı. Uy, duyguya gireceğim. Bir dur la. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bazen yazıyorum bak. Şimdi inkar da edemem. Bazen de yazıyorum. Beraber okuyalım şunu. Abi çok iyi ya. <sighs> Sil baştan yaşama şansım olsaydı eğer, oturup saymazdım eski yanlışlarımı. Kusursuz olmaya çalışmaz, rahat bırakırdım yüreğimi. Neşeli olurdum. Geçmişte olmadığım kadar neşeli olurdum. Ve elbette çok daha coşkulu olurdu sevdalarım. İçine de yeterince ciddiyet katardım. Hem sevgilerimin hem pişmanlıklarımın. Bu denli temiz, titiz olmazdım hiç. Öyle bir şansım olsaydı eğer, bir daha bunları yapmazdım.
Hiç çekinmezdim. Daha fazla riske girerdim. Daha çok yolculuklara çıkar, gün doğumlarını ve gün batımlarını kaçırmazdım asla. Hele dağlara tırmanmanın, ırmaklarda yüzmenin keyfini sonuna kadar çıkartırdım. Hiç bilmediğim yerlere giderdim. Gidebildiğimce görmeye çalışırdım. Doyasıya dondurma yer, çocuklar gibi balon, balonları uçurur, denize taş atardım. Boş verirdim kuru fasulyenin nimetlerine bakmaktan. Bir daha dünyaya gelme şansım olsaydı, ikincisinde daha fazla hata yapardım. Çünkü hatalarımdan daha fazla ders alırdım. İşte burada sabahtan akşama kadar bunları konuşmanın tek bir şeyi var. O da pişmanlık. Ve o yüzden hep söylerim. Keşkelerle değil, iyi kilerle yaşamanın tadına varın bu hayatta. Çünkü hayat sizin, tasası başkalarınındır. O yüzden kimsenin ağzını kapatamazsınız. O yüzden hep söylerim. İnsanlar kötü bir söz söylerse şurası kötüdür. Yüce Rabbim onun gönlünü düzeltememiş de onun ağzına güzel laf verememiş. Sen kul olarak sen mi düzelteceksin? O yüzden duyma, görme. Yüreği güzel olsa kötü laf söyler mi? Yüreği güzel olsa kötü bir cümle yazabilir mi? Elleriyle dilleri karalar bağlar mı? O yüzden Allah'ın düzeltemediğini kul düzeltemez. Onlara takılıp hayatı kendinize zehir etmeyin. Hayatı siz yaşayın, bırakın tasasını işi gücü olmayan boş insanlar konuşsun. Biz bir sonraki videoda paragrafımızı işleyip yolumuza devam edelim. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.